Beyoğlu'ndan iki kadın müşteriyi aracına alan korsan taksi şoförüyle yolcu arasındaki ücret tartışması taciz ve şiddet iddiasına dönüştü. Birbirlerinden şikayetçi olan taraflar ifadeleri alındıktan sonra serbest bırakıldı. Korsan taksi trafikten men edildi. Şoförü otuz iki bin lira, yolculara ise iki bin yüz kırk üç lira para cezası uygulandı.
Ben, ben Allah onun çocuğunu alsın, senin bacağına dokunduysan, benim günahımı aldıysan bütün günahlarım senin boynuna.
Bacaklarımı elledi kızım, ne ne ya? Adam Allah diyor ya. Allah diyor ya. Allah diyor biliyorum. Asla. Asla. Ne ya?
Seni çekiyorum şu an.
Katma.
Hiç problem yok.
Ücret tartışmasıyla başladı, taciz iddiasıyla devam etti. Korsan taksici ve müşterisi arasında gergin anlar yaşandı.
Ya şu, şu tipe bakar mısın ya? Senin nasıl bir karakter var ya? Ben seni çekiyorum şu an.
Taciz ediyorsun, beni çekemez.
Taciz ediyorum ya ben seni.
Ben seni çektim. Bu yasak, bu yap.
<clears throat> Senin telefonuna da bakacaklar, benim telefonuma da bakacaklar.
Beni ışığı açıp çekemezsin. Paylaşacak.
Ben korsan taksiyim, hiç problem yok. Arabamı gelir bağlarlar yani, ne olacak? Sen insan yüzüne nasıl çıkacaksın be? Ha, insan yüzüne nasıl çıkacaksın sen? Ha?
Olay yirmi dokuz Eylül Pazar günü saat iki elli beş sıralarında İstanbul Avcılar Tahtakale Mahallesi'ndeki bir sitenin girişinde yaşandı. Korsan taksicilik yapan bir şoför iki kadın müşteriyi Beyoğlu'ndan aracına aldı. Yolcularını önce Şişli'ye, ardından Avcılar'da bir siteye götüren korsan taksici sekiz yüz lira isteyince de olanlar oldu. Ücret tartışması bir anda taciz iddiasına dönüştü.
İfşa
Beni taciz etti, komşular gördü. Hayır inmiyor, paramı çaldı, vermiyor paramı.
Sana dokunan Allah bin belasını versin.
Bu ne demek ya? Ne ne ya?
Yalancı pislik seni.
Tartışma sırasında kadın yolcu iddiaya göre araç içindeki cihazlara da zarar verdi.
Polis gelsin, darp raporu alacağım.
Anladım, seninle eve geçeceğiz hadi.
Darp raporu alacağım.
Alamazsın, nereye darp etti?
Nereye alamazsın? Bunlar kafam vurdu, buralarım çizik. Hiçbir yerine bir şey yok.
Makinalarımı kırdı.
Hayır.
Beni darp etti.
Hayır, hayır, hayır.
Yok hayır.
Karakola gideceğim.
Sonra saçını başını çekiyor.
Taciz etti. Şahit.
Kendini yerlere at ya.
Taciz etti.
Hayatta kapatmam.
Sen de gel.
Hayatta kapatmam.
Bu anları cep telefonu kamerasıyla kaydeden korsan taksici sitenin güvenlik görevlilerinden polis çağırmalarını istedi.
Bekle, arkadaşım geliyor, karakola gideceğiz.
Aracımdan in. Aracımdan in.
Karakola gideceğiz, bekle. Nereye gidiyorsun, bekle.
Aracımdan in. Ben senden şikayetçiyim.
Bekler misin? Nereye gidiyorsun?
Benim tabletlerimi kırdın.
Bekle. Göğüslerime dokunmaya çalıştı. Bak onu da hatırladım. Onu da hatırladım.
Ya sen
İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri birbirlerinden şikayetçi olan tarafları karakola götürdü.
benim canımı mı alacaklar? Ben tecavüz mü etmişim? Ben kokain mi satıyorum?
Gel. Aç şu paraları göster.
Abi biriniz yanımda gelsin, bir karakola gidelim, kurban olayım ya. Pislik.
Emniyetteki işlemleri alınan ve adli işlemleri yapılan taraflar ardından serbest bırakıldı. Korsan taksici altmış gün trafikten men edildi, otuz iki bin lira cezaya çarptırıldı. Kadın yolcu ise korsan taksi kullanmaktan iki bin yüz kırk üç lira idari para cezasına çarptırıldı.
Makinalarımı kırdı. Beni darp etti.